Merhabalar. Batı Roma İmparatorluğu yıkıldığında ardında devasa bir boşluk bıraktı. İşte tam o boşluğun ortasında 6. yüzyılda yepyeni bir dünya filizleniyordu. Şimdi çoğumuz bu dönemi duyunca aklımıza hemen karanlık çağ gelir, değil mi? Yani yıkım, kaos, her şeyin bittiği bir zaman. Ama işin aslı pek öyle değil. Yoğun bir sis perdesinin arkasında antik dünyanın küllerinden yepyeni bir Avrupa'nın temelleri atılıyordu. Yani bu bir çöküşten ziyade sancılı ama bir o kadar da yaratıcı bir doğum hikayesi. Hadi gelin şimdi bu sis perdesini birlikte aralayalım ve o karanlıktan doğan çağı yeniden keşfedelim. İşte bu sözler o dönemin ruhunu o kadar güzel anlatıyor ki. Bir düşünün, bir anda bildiğiniz, güvendiğiniz her şey çöküyor, güneş bile sanki eski gücünü yitirmiş, o görkemli Roma yolları bomboş, şehirler birer harabeye dönmüş ama tam o anda o sessizliğin ve yıkımın içinden, kuzeyden yepyeni bir ses, yepyeni bir umut yükseliyor. Bu tam anlamıyla bir yıkım ve yeniden doğuşun iç içe geçtiği bir anın fotoğrafı. Peki bu yeni dünya tam olarak nasıl şekillendi? Her şey milattan sonra 476'da Batı Roma'nın sahneden çekilmesiyle başladı. Ortada inanılmaz bir güç boşluğu vardı ve doğa boşluk kabul etmez. Sahne artık yepyeni oyuncularındı. İşin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Sahneye çıkan bu yeni Germen krallıkları Roma'ya ait ne varsa yakıp yıkalım demediler. Tam tersi onun mirasına sahip çıktılar. Mesela Ostrogotlar İtalya'da Roma hukukunu uygulamaya devam etti. Vizigotlar İspanya'da Roma tarzı bir yönetim kurdu. Franklar ise Galya'da güçlenmek için doğrudan Roma'nın yapılarını taklit etti. Yani aslında Roma tam olarak ölmemişti. Farklı ellerde, yepyeni bir formda yeniden hayat buluyordu. Ama durun, burada bir konuya açıklık getirmek lazım. Germen halkları dediğimiz zaman böyle tek tip, üniformalı bir gruptan bahsetmiyoruz. Aksine burası farklı dilleri, farklı gelenekleri olan onlarca kabilenin oluşturduğu rengarenk bir mozaik gibiydi. Evet, Franklar bu mozaiğin en parlak taşı oldu ama mesela bugünkü Bavarya'nın ataları olan Bajvarlar ya da zamanla Frankların içinde eriseler de kültürel izler bırakan Türingenler gibi pek çok farklı parça vardı. Gelin şimdi bu yeni krallıklar arasında sıyrılıp en başarılı olanına, yani Franklara biraz daha yakından bakalım. Onları diğerlerinden ayıran ve zirveye taşıyan o akıl dolu stratejiyi adım adım görelim. İşte Frankların o usta hamlesi tam da burada devreye giriyor. Bakın, rakipleri olan diğer Germen kabilelerinin çoğu Aryanizm denilen ve o dönem Roma Kilisesi tarafından pek de hoş karşılanmayan bir Hristiyanlık yorumunu benimsemişti. Franklarsa inanılmaz bir stratejik zekayla bu yolu tamamen atlayıp doğrudan Roma'nın resmi inancı olan Katolikliği seçtiler. Bu hamle ne anlama geliyordu? Sadece halkın değil, asıl önemlisi Papa'nın ve arkasındaki devasa güç olan Roma Kilisesi'nin tam desteğini almak demekti. Bu onlara paha biçilmez bir meşruiyet ve inanılmaz bir güç sağladı.
Sonuç ne oldu dersiniz? Tabii ki ortada. Bu akıllıca strateji sayesinde Franklar bütün rakiplerini geride bırakıp erken Orta Çağ'ın en güçlü, en kalıcı krallığını kurdular. Hatta 1. Klotar gibi hükümdarlar zamanında o kadar büyüdüler ki artık herkes onlara Batı Roma'nın doğal varisi gözüyle bakıyordu. Ama hikaye sadece kralların ve onların bitmek bilmeyen hırslarının hikayesi değildi. Tam bu yeni dünya düzeni kurulurken sahneye kimsenin beklemediği çok daha güçlü bir oyuncu çıktı. Doğanın ta kendisi. Ve bu yeni düzenin temellerini kökünden sarsan felaketler birbiri ardına geldi. Bilim insanları ağaç halkalarına, buz çekirdeklerine baktıklarında ne gördüler biliyor musunuz? 6. yüzyılın ortalarında gezegenin bir anda adeta bıçak gibi kesilerek soğuduğunu gördüler. Lalia adını verdikleri bu mini buzul çağı gökyüzünü kaplayan volkanik küller yüzünden güneş ışınlarını engelledi. Sonuç, tarım çöktü, ardından korkunç kıtlıklar başladı ve bu da yepyeni göç dalgalarını tetikledi. Mesela Slav halklarının tam da bu dönemde batıya doğru yayılmasının arkasında bu iklim krizinin yattığı düşünülüyor.
Bu tablo, felaketlerin nasıl bir domino etkisi yarattığını gözler önüne seriyor. Önce volkanlar patladı, gökyüzü karardı. Hemen ardından gelen soğuk hava ve kıtlık zaten zor durumdaki toplumları iyice savunmasız bıraktı. Ve tam da herkesin en zayıf, en çaresiz olduğu anda tarihin gördüğü en ölümcül salgınlardan biri kapıyı çaldı.
Justinyen Vebası, tarihin kaydettiği ilk büyük veba salgınıydı ve kelimenin tam anlamıyla bir ölüm makinesiydi. Milyonlarca, evet milyonlarca insan hayatını kaybetti. Düşünün, Konstantinopolis gibi devasa bir metropolün nüfusunun neredeyse yarısını bu salgında yitirdiği tahmin ediliyor. Ama salgının etkisi sadece ölü sayısıyla bitmedi. Ticaret durdu, ordular zayıfladı, toplumların bütün yapısı temelden sarsıldı. Bu travmanın psikolojik izleri ise nesiller boyunca silinmedi. İşte hem bu iklim krizi hem de böylesine büyük bir salgın o dönemin neden karanlık olarak anıldığını bize çok net bir şekilde gösteriyor. Peki bu kadar kaosun, bu kadar ölümün ve umutsuzluğun içinde hiç mi iyi bir şey olmadı? Olmaz olur mu? İşte insanlık böyle bir şey. En derin karanlığın içinden bile bir ışık sızdırmayı başarıyor. Tıpkı büyük bir orman yangınından sonra topraktan yepyeni filizlerin fışkırması gibi bu karanlıktan da inanılmaz fikirler ve yenilikler doğdu.
Öyle büyük bir değişim ki bu, zamanın akışını ölçme şeklimiz, yani zaman kavramının kendisi bile yeniden icat edilmek üzereydi.
Bakın, bu sadece takvim yapraklarını değiştirmekten çok daha öte bir şeydi. Bu zihinlerdeki bir devrimdi. O güne kadar zaman imparatorların tahta çıkışıyla ölçülürdü. Ama şimdi birisi çıkıp diyordu ki, hayır, tarihi imparatorlar değil, tek bir evrensel olay belirlemeli.
İşte bu fikir, yani zamanı İsa'nın doğumundan başlatma fikri, bütün Batı dünyasını birleştirecek çok önemli bir kültürel temel taşı oldu.
Ve aynı dönemde bir de sessiz kahramanlar vardı. İrlandalı keşişler. Bu adamlar Avrupa'nın dört bir yanına yayılarak manastırlar kurdular. Dışarıda kıyamet koparken bu manastırlar sadece dini merkezler değildi, antik dünyanın bilgisini kopyalayıp koruyan, nesilden nesile aktaran ve o karanlık çağın ortasında adeta birer bilgi feneri gibi parlayan yerlerdi.
Peki, şimdi bir adım geri atalım ve bütün bu dağınık parçaları birleştirelim. Savaşlar, salgınlar, yeni fikirler, bütün bu kaosun sonunda ortaya nasıl bir dünya çıktı? Gelin büyük resme bakalım.
Yalnız şunu unutmamak lazım, dünya sadece Avrupa'dan ibaret değildi. Biz burada bunları konuşurken Bizans ve Sasani imparatorlukları birbirlerini tüketen kanlı savaşlar veriyordu. Çok daha doğuda Çin uzun bir bölünmüşlük döneminden sonra Sui Hanedanlığı altında yeniden birleşiyordu. İtalya'da Lombardlar, Britanya'da ise Anglo-Saksonlar ve Keltler kendi destanlarını yazıyordu. Yani dünya topyekün bir değişimden geçiyordu.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan cebimize ne koymalıyız? 6. yüzyılın bize mirası neydi? Birincisi, bugünkü Avrupa'nın siyasi haritasının ilk taslakları o zaman çizildi. İkincisi, kilisenin toplum üzerindeki birleştirici gücü kesin olarak perçinlendi. Üçüncüsü, dönemin iki süper gücü olan Bizans ve Sasani'nin birbirini yıpratması, bir sonraki yüzyılda sahneye çıkacak yepyeni bir güce, İslam'a istemeden de olsa zemin hazırladı. Ve evet, o efsanevi Kral Arthur hikayelerinin kökleri de büyük ihtimalle Britanya'daki o kaotik mücadelelere dayanıyor.
Yani toparlayacak olursak, 6. yüzyıl kesinlikle basit bir karanlık çağı değildi. Daha çok bir dünyanın öldüğü ve yepyeni bir dünyanın doğduğu, acı dolu, kaotik ama bir o kadar da yaratıcı bir doğum sancısı anıydı. Tarihin en kritik dönüm noktalarından biriydi.
Ve bitirirken aklınızda bir soru bırakmak istiyorum. Düşünün, böylesine büyük doğal afetler ve salgınlar sadece haritaları ve kralları mı değiştirir, yoksa toplumların ruhunu, inançlarını, yani kısacası tarihin akışını çok daha derin ve kalıcı bir şekilde mi değiştirir? Belki de bu sorunun cevabı 6. yüzyılın o karanlık mirasının bugünümüzü bile nasıl etkilediğini anlamanın anahtarıdır.